Arkadaşlar, ben Emir. Bugün de Minecraft oynayacağız. Niye o adam oyuncular? Lan benim motorum mu çıktı? Neyse arkadaşlar, çok da umurumda değil. Ne oldu yazar. Neyse arkadaşlar, ve bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız da yani pek oynayacağımı sanmıyorum. Çünkü Minecraft'ı ben pek oynamadım yani. Pek oynamadım. Sesi kısayım biraz arkadaşlar, sesini duyun. Arkadaşlar Minecraft'ta pek bilmiyorum ama videolarını falan izledim, oynadım da biraz. Yani biraz demeyin. Yani arkadaşlar YouTuber'lık zor da çok da zor gibi gelmedi bana. Ama ilerleyen dakikalarda zor olabilir de. Her neyse oyunumuza bakalım, geri dönelim oyunumuza. Ve evet, her zaman gibi uç kozuyoruz, oh yeah. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Tavuk var mı? Neyse. Herhalde yok. Ama her türlü vardır. Niye bir tane yeşil şey var bilmiyorum. O neyse arkadaşlar, onları takılmayalım. Biz oyunda. Hocam benim boyum kaç santimetre? Şunu kırayım şöyle. Odunlarımızı yapalım. Crafting table yapalım. Bedrock, yani mobil olduğum için kesinlikle Bedrock'ta oynuyorum diyebilirsiniz. Neydi ya, sopa diyelim mi? Evet, sopaymış. Arkadaşlar şey yani ben Minecraft'ı o kadar bilen bir insan değilim yani. O kadar da bir ben çok bilmiyorum diyebilirim. Ama az çok biliyorum. En azından. En azından iyi oldu. Ve hadi başlayalım yemek aramaya. Çünkü acıkırız macıkırız, bir şey yaparız. İnşallah köyümü buluruz da bir şey de alırız da doyarız. Çünkü bu oyunda ben onu öldüremem ki arkadaşlar ya. Nasıl öldüreyim? Neyse artık öldüreceğiz. Dü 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 dü. Lan. Vahşi hayvanlar.
Teşekkürler ve yemek için. Balkabakları gördüm. Herhalde bir yerlerde köy vardır ya. Balkabakları varsa büyük ihtimalle köy vardır da ne bileyim. Kar biyomuna geldik. Kar açıkçası sevmiyorum. Ama şöyle bir şey var. İş hızında gideceğim artık, hadi bakalım. Arkadaşlar yani bence bu oyunumuz güzel. Bir başlangıç yapacağız. Şimdi teknemizi koyduk. Binelim. Evet, ışık hızındayız artık. Motorumuz var. Ya dön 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 dön. Ya oynayamıyorum ben bununla ya. Ya neyse, tekneyi kıracağız artık. Yapacak bir şey yok dostlar. Nasıl kırıyoruz? Kırdım. Boş bir yer. Tavşancıklar var. Manşancıklar var. Arkadaşlar yani bir köy mü bulduk? Yok, yok köy değil ki. İyi da bulursak iyi olur. Yani 1.20 sürümünde oynuyorum. Tabii yine param yoktu falan. İlk videomda da param yoktu. O yüzden burada APK indirdim. Arkadaşlar binilmiyor lan buna. Neyse arkadaşlar. Neyse olsun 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 olsun. Hocam gelin çekilirken maşallah 2 saatte çekiliyor. Gidelim. Ben öyle tam tersine gidiyoruz. Minecraft'ta da pek sevmiyorum yani. Arkadaşlar videomu bir 12 dakika 13 dakika yapasım var. Tabii ki de 13 dakika istersem 14 yapabilirim. Hadi lan 14 yapacağım. 14 yapacağım arkadaşlar. Daha.
Bitti artık. Neyse. Teknemizi tekrardan kıracağız. Arkadaşlar yani pek iyi bir başlangıç yapmadım. Onu söyleyebilirim ilk başta. Yani ne bileyim. Şöyle noktaya noktaya gidelim. Hani tavşan. Arkadaşlar ilk bölümde çok bir şey yapmayacağım. Lan gözleri kırmızı bunun. Neyse. Arkadaşlar oyunumuzu oynayamıyorum. Yani Minecraft'a alışmam gerek. Aha. Güzel bir yer bulduk gibi taşlar. Şöyle dikkatli dikkat. Ay. Neyse. Arkadaşlar yani günde 2 video atacağım. Günde değil de. Yani bayağı bir video atmaya çalışacağım. 2 tane video atmaya çalışacağım. Hemen alalım. Yani pek iyi gibi değil. Parlayan renkli ahtapotlar var. Tiplere bak. Dur. Tiplere bak. Maşallah ne kadar büyük bir maden de var. Gelişince oraya gidelim. Hemen açalım. Odun da toplayalım belki bir yerde falan sıkışırız diye. Arkadaşlar ilk evimiz şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Tabii yemek nerede bulabilsek. Tamam, burada dursun crafting'imiz. Yemek bulmalıyız. Arkadaşlar oyundan da çok korkmuyor da değilim. Her şey çıkabilir karşımıza. Bak bir tane koyalım mesela. Hocam daha ne kadar var? Ha, koydum. Hı. Şimdi yani ilk evimiz şöyle bir şey olabilir. Şöyle de kıralım şunları bir. En azından iyi. Güzel bence. Crafting'imizi koyalım.
Sesim gene kesilecek gibi duruyor ama sizin için video yapıyorum. Bunları çevirsek pek bir şey aynen yaramaz ya. Taş eşyalara geçelim. Taş devrine geçelim. Evet. Taş eşyalarımızı yaptık. Güzel oldu bu bayağı. Fırını da yapabilir miyim? Dur dur fırın. Arkadaşlar fırın yapabilirim. Dur yapabilirim. Güzel güzel güzel, artık yemeklerimizi de pişirebileceğiz. Fırın diyelim. Fırın. Bu da bunu getirmişler lan. Fırın ocak diyeceğiz herhalde. Aynen arkadaşlar. Fırınımızı da yaptık. Fırın diyorum ben buna. Ama beni geçiremez. Umarım. Yani ilk bölümdeyiz arkadaşlar yani. İlk evimiz şöyle bir şey. Geçtikçe böyle yaparız. Yemek arayalım. Yakınlarda domuzcuklar gördüm. Arkadaşlar son 4 dakika olacak. Hadi bakalım. Belki de 14 dakika yumurtamayı belki de 15'te yapabiliriz. Yani bunu da yapalım. Aldım. Aynen bunu alıyordu. Ben de ne oluyor lan diyorum. Akşam oluyor. Bay basar yedek olsun. Evet, ilk evimiz böyle bir şey. Yani açalım fırını. Neyle açacağız oğlum? Şimdi yemeklerimizi yok lan. Yemeklerimizi yemeğimiz güzel. Yani arkadaşlar yani ben zaten Survival'ın lan ne hemen pişti lan. Şunu da pişir. Yani arkadaşlar Survival Minecraft'ı pek umursamam yani. Pek videosu gelmez diye düşünüyorum. Belki de şu anda bitirebilmiş olabilirim ama ya bilmiyorum. Yani arkadaşlar yukarıda Enderman var ama onunla savaşmak pek istemem. Ölürüz yoksa.
Öbürkü bölümde belki de şunlara gireriz en azından. Şu derilere girmeye çalışacağım. Yani arkadaşlar, derilere girmeye çalışacağım. Arkadaşlar yani neden Enderman'e vuramam, senin botun var diyorsanız. Yani arkadaşlar yani mobil olduğum için, mobille Bedrock aynı olduğu için Enderman'ler Bedrock'ta da mobilde de şeyden kaçabiliyorlar. Elimden domuz sırası başarımı geldi. Güzel. Arkadaşlar yani şu anda durmayı düşünüyorum. Belki de bakmayabilirim. Şöyle açabilirim. Azıcık ferah olsun. Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Kar da yağıyor. Topraklar da. Arkadaşlar yani belki de şöyle bir şey yapabiliriz. Kapalan. Neyse. Arkadaşlar bir şey dedi. Evet arkadaşlar, videomuz 14 dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.